Deniz Baykal'la ilgili iddialar CHP'nin Baykallı ve Ecevitli yıllarını gündeme taşıdı. Yazar, düşünür ve siyasetçi Zülfi Livaneli Sözüm Var'ın konuğu oluyor. Livaneli dünden bugüne CHP'nin solla imtihanını Şirin Payzın, Emin Çapa ve Barış Terkoğlu'na anlatıyor. Tartışmalı ilişkilerin odağındaki İçişleri Bakanı Soylu bir kez daha istifa ile anılıyor. Erdoğan Soylu'yu görevden alacak mı? Soylu'dan karşı hamle mi gelecek? Bakanlık için hangi isimler geçiyor? Gazeteci Yıldız Yazıcıoğlu Ankara kulislerini Sözüm Var'da aktarıyor. Mübariz Mansimov Ağar hakkında suç duyurusunda bulundu. Türkiye kritik iddialar için savcıların harekete geçmesini bekliyor. Duvardaki tuğla neden çekilmiyor? CHP Konya Milletvekili Abdüllatif Şener ve eski milletvekili Emin Şirin Sözüm Var'da anlatıyor. Peker'in iddiaları gündemi kasıp kavuruyor, iddialar yalanlanmıyor. Kamuoyunun nabzını MAK Araştırma Başkanı Mehmet Ali Kulat Sözüm Var'da değerlendiriyor. Sözüm Var bu akşam 21'de Halk TV'de.